askeri tek tek önüme ben... ne ve korkudan hemen kaçacağım. ne yapayım? Ooo! güm gitti bak. Nereye attı? İşte. i̇şte Tamam. <laughs>

saklamadım. Bana haklısın bakalım. Çok acıkıyor. Şimdi maskelerimi tek tek önüne dizeceğim. Ve korkudan evden kaçacağım. Ben de istediğim bütün oyuncakların hepsini alacağım. <laughs> Şimdi maskeleri tek tek dizme zamanı. Nasıl? Evet. Ne oynuyorsun? Elinde ne var? Elinde horoz nasıl Nasıl bir horoz o ya? Nereden çıkardın horozu? Horoz. O, Ay ne güzel de bir horozmuş ya. Allah'ım ya. Alan o ses ne? Hırsız gelmiş öyle bir. Ne hırsızı ya? Biz ya geçen hırsız de hırsızı. Hayır hırsızı kovaladık geçen de. Kalk bakalım. bakalım. Ne bakalım. oturuyorsun? Kalk bakalım bir an. Ya dur gidelim. Şu Bana. şu var ya şu. şu Hangisi? On, şuna şu göz var ya orada açık. O da korkacak. Gel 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 gidelim ben zaten Aa, korktum. Aa maskeler. Nasıl? Şöyle. Nasıl? Nasıl nasıl nasıl? Bak da. Kim gelmiş? Aa, şu yeşil de çok vallahi çıkarmış bize. Evet. evet bu daha mı fena? Ben bu. Bu, Aa, bu, bir şey. Şey. <laughs> Oo, bu çok kızgın bakıyor. Bu biraz da Hayır. Sakin. Şu şunun var ya. Şunun adı koca kafa. Koca kafa. Çok fena. Bunu kim koymuş? Bilmiyorum. Yani. Bu ne? Bu nedir? Gel bir bakalım şöyle. çok arka. Ben senin arkandayım. Sen önden önden git. Ya sen git. Ya sen git önden. Git arkandan. Ya kuzey bak sen önden <laughs> gitsen çok daha iyi olur. Ben biraz çok böyle korktum gibi. Evet. <laughs> ya çocuklar çok korkuyor. Ya ben, ben bir şey yapamıyorum. Bir sandalye koymuş. Allah Allah. Ya. Allah. Allah. Ben orada bir altı görüyorum, Bakma isterse. <laughs> Bakın bak. ya bu. Bak. Kim gelmiş? Sen de kimsin? <laughs> Ben geçen defa burdudurdu şimdi yıldım. Düşün. Evet balımı da getirdim. Evet. Eğer... <laughs> <laughs> hayır. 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 Ay, gel buraya ya. Ay ay ay. Aynı sakarlığı, aynı sakarlığı duruyor. Şimdi Ya ne var? Ne yapıyorsun? Kaç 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 kaç. El bombası var önden. El mı? Nasıl? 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 Bu, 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 bu. Tamam teslim oldum. Teslim evet, oldum. çıkın. Güzel yanıma gel. Güzel yanıma gel. Başka. Bir şey olmaz. Atıyorum o Aç. Kuzey yanıma gel. Kuzey yanıma gel. Ah. Ay patladı gün diye. Sen de ona at. Sen de ona Sen de ona Sen de ona at. Sen Nasıl ona at. nasıl al? Ya, hadi. yap. Hadi yap. Hadi yapma Yapma. Atma bu oyunu. Gidelim mi? Tamam gitsin abi, bu gitsin. Abi. Bu gitsin. Tamam. Bir daha gelmeyeceksin tamam mı? Ben ben şimdi. Bu ben. Hayır ben. O benim. Bize at at kaybolsun. At kaybolsun oğlum. Hayır. Böyle <laughs> ayağının dibine at. Güm gitti bak. Nereye at? İşte. <laughs> i̇şte. Tamam. tamam. Tamam tamam tamam. Çok iyi. Bana kalkmasan <laughs> çok iyi olur. <laughs> tamam. Biz biz onu hem polise çek. Hem polisi çağıralım. Tamam. Kankos. tamam, Yakaladık biz onu. Yakaladık. Yakaladık. Tamam. Kaçınca. Tamam. Başka bir göster. Korkutasınız. Bir eline göster. Kısa Eberk şurada dur bakalım ne yapacak acaba. Gel bakayım. Gel gel. gel Gelemez. Arkadaşım. ettik tamam. Daha bir daha gelemez. Bayıldı. Hadi, evet çok kötü bir son Hadi, oldu. Hadi, kaçın, kaçın. Hadi güle güle hırsız. Güle güle hırsız. Güle güle Hadi, hırsız. Kaçsın kaçsın. O hırsız kaçsın. Hırsız güle güle. Bir daha gelme. Gel, gel. Bir daha gelme. Gelme.